Arkadaşlar.
Bugün saklambaç oynuyoruz. Beni gösterir misin? Daha demin ağda yaptım iki yerimi.
Hadi sayıyorum.
Ay. Bakın izi var mı?
Bir. Arkadaşlar çok heyecanlı. on beş. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Yukarıda olduğunuzu biliyorum. Saklanan ebe. Ana, orada birisi var. <laughs> Eylül. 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 Kanefedesin.
Tamam tamam ben buldum. Ebelemek diye bir şey yok.
Hayır var.
Hayır Duygu tamam.
Tamam olmayacak.
Tamam buldum mu buldum. Tamam bitti.
Tamam sen ebesin. Arkadaşlar.
Ebe, ebe, ebe. Diğerlerinin hepsi aşağıdaydı biliyor musun? Ama biri burada. Ben bir gezeyim bulayım onu.
Arkadaşlar yok.
Ebe.
Hiçbir yerde yok.
Ebe.
Bir saniye.
Ebe. Yok burada.
Tuvaletin kapısı neden?
Tamam. Ama ben de oynuyorum.
Allah Gökdeniz'i buldum.
Ya!
Sana yemek yok dedik.
Tamam. Sen bana benim kamerayı bana ver. Ya, dur.
Hayır. Hep bende olacaktı.
Hep onda olacak. Öf. E, B, E, B. Gökdeniz.
Ha, bu tur devrim kazandı.
Bir, hayır. Ebelemek yok devrim.
Tamam.
Bulundu mu bulundu.
Hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Yusuf bir. Desem başka.
Ben de saklandım.
Hayır git git başka.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok kötü. Durduruyorum videoyu.
Ama çıkma, seni bulmak istiyorum. Hayır orası yok. Burayı saklanmayalım. Bence burayı saklanmak olmaz. Yok ki. Dur. Buralarda yok.
Aa! <laughs>
Ben ebeyim. Tamam.
Çok güzel yere saklandım.
Gel bakayım.
Kime be?
Gerçekten ben seni bulamayacağımı sandım değil mi?
Kış, kış. Aa ben de çok güzel yere. Say!
Bir. Gökdeniz nerede?
Allah. Arkadaşlar yandık. Aslında
Nasıl vurdun ya? Bip bip bip. Oh my God.
Bip bip bip. Kamera olmasaydı göremezdin. Arkadaşlar kamera olmasaydı Gökdeniz dolapta. <laughs>
Yukarıda yukarıda. Bekle. Ya yukarıda.
Sus.
Yukarıda.
Sus yalancı. Sen sobeledin ama. Allah! Eylül birisi. Daha galiba dolapta.
Biri bana yukarıda dedi.
Tak diye bir ses geldi.
Biri bana yukarıda dedi.
Koş. Biri tak diye ses geldi dolapta. Tak diye.
Vallahi ben
Tak diye ses geldi. Ta ha ha ha. Biraz açalım da her yer görünsün.
arkadaşlar bu çok
Hasan Hasan gari.
çok zorlu bir challenge.
Ha çalım çiğ.
Duygu benimle ay challenge değil işte. Benimle gezer misin? Aa! Biri kilere gidiyor. Gelin arkadaşlar, gelin be. Yok. Arkadaşlar benimle gelin. Bakın ben nereye saklandım. Gelin.
Gökdeniz yok.
Bakın üçüncü kata çıkıyoruz kiler gibi yerimize.
Ama Eylül gösterme Allah aşkına.
Bak işte bakın. Burada bekliyorum hep. Yani o fırt yaptım.
Tabii.
Böyle ağzımla.
Aa,
Ya Duygu yapma şöyle.
arkadaşlar çok güzel.
Hadi inelim. Duygu yok. Ben galiba biliyorum.
Gökdeniz kazandı.
Hayır. Ama yok.
Ama biraz daha arayacağız.
Hayır. Duygu ben şurada çıkmasaydım. Hayır.
Keşke kamera Gökdeniz'de olsaydı.
Hadi yeter. Bir dahaki sıra bana versene.
Kim? Kesin burada yukarıda değil.
Ben Gökdeniz'i gördüm.
Onun.
Nerede ya, göstersene. Söyleme. Hadi ne olur. Hayır söyle. Yarın var gelin salak. Salaklar. Buradaydım. Ben buraya giriyorum.
Ben Ama orası kırılır.
Duygu ebe. Yok sağlam sağlam.
Hayır devrim.
Kapatın. Açın.
Tamam.
Aa, Gökdeniz Elif.
Salak. Salak. Ya kamera video çekiyoruz. Salak mısınız?
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Bak bir çarpacağım.
Sayıyor.
Hay Devrim.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
De sen fasulyesin, çekil. Bir, iki, üç, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Biz de gel yukarıdayız.
Ah. Salak. Ah Devrim. Ah sen fasulyesin.
Ya. Yeah, iki fasulye. Ben biliyorum.
Yorgana.
Be!
<laughs>
Yüzde yüz bulacağım dedim var ya.
Gökdeniz.
Ya bana ne bu işte ya.
Ve
Burada değil, yok. Burada başka biri yok.
Eylül burada değil.
Yok, hayır değil.
Ve Eylül.
Ama sonra ben kaldım. Tamam hadi ben ebeyim. Duygu bir kere kamerayı bana versene. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Lütfen. Salak.
Hadi kamera hep ebede olsun, verir misin?
Eylül. Hayır.
Duygu tamam, sen bir daha saklambaç oynamayacağım.
Dolap kıpırdadı.
Bu son oynayışım. Senle bir daha video çekmeyeceğim.
Aşkım. Yemin ediyorum açık. Hayır bak böyle yaptın ondan. Hadi say.
Duygu senle bir daha oynamayacağım. Video çekmeyeceğim.
Hadi say.
Bir şey diyeceğim. Bizim oyunda da sana bir daha bir şey olmayacağım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bunlar seri olduğu için böyle klasik müzik yazıyor değil
Çar.
Evet.
mi?
Evet. Hadi say.
Duygu baksana.
Bakın.
Ya neden çıkarttınız ya?
Ben çıkarmadım. Ya salak mısın? Bu kaç otuz?
Kime be?
Ya benimle Duygu bir videoyu kapatır mısın?
Kime be?
Hayır.
Ya ne olursun.
Kime be? Tamam da kime be?
Duygu sen de bir daha oynamayacağım. Video çekmeyeceğim. Bu son çekişim.
Eylül gel, ben nereye saklanacağım biliyor musun?
Hayır ben ebeyim salak.
Say.
Göster istiyorsan. Hayır. <laughs>
Görüşürüz. Görüşürüz.
Sen bir daha video çekmeyeceğim.
Salak.
Dolap, dolaba girebilir miyim?
Sus. Hayır. Nereye lan? Hayır.
Söyleme söyleme.
Buraya gir, buraya gir.
Ay orası kötü fikir.
Ama göstersin. Buradan ses geldi. Tamam dolap kapanmış.
Ya.
Buldum Duygu'yu.
Ya ne kadar gıcıksın ya. Ya keşke Gökdeniz'in saklandığı yer.
Oh be.
Keşke kü...
Buldum.
Allah senin cezanı versin.
Biliyorum.
Keşke küvete saklansaydım.
Oley be. Üçüncü oldum.
Gerizekalı.
Eve değilim.
Ben eve değilim.
Eylül en ama en pohosisi o.
Eylül.
Çünkü buraya saklanmıyorum abi.
Gelin lan gelin, aşağıda galiba.
Ulan.
Hayır.
Olabilir.
Bu.
Yukarıdaymış. Arkadaşlar duyabiliyor musunuz?
Saklandım.
Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, solum, saklama, evet. Bu arada on dakika olmuş. Aa, Gökdeniz kanepenin altında.
Lan nasıl geldin?
<laughs> Salak ya.
Çıkamayayım, sıkıştım. Vallahi sıkıştım o.
Kan kanepenin altındaki Gökdeniz, ondan sonra Devrim.
Beni çek Duygu, beni çek.
Gökdeniz eve.
Hayır. Ondan sonra kesin Eylül Polat. Evet. Ben biliyorum. Sus. Kimse yok. Kesin yukarıdalar. Yukarı gidiyoruz. Ve Eylül'ü de bulduktan sonra <laughs>
Ama ebe değil. Duygu ya, bir dahaki de bana kamerayı ver hadi oldu.
Eylül Polat bilmem ne bilmem
Asla
Ay.
neye indi.
Gökdeniz de kesin. Eylül mü?
Duygu bana ben sobeleme yok.
Oha.
Tam Eylül'ün yerini biliyorum diye.
Söyleme yok. Hayır hayır. E, eve değilim valla ben. Üçüncü ebelendim.
Hayır sen.
Ben zaten ebe değilim çünkü en
Bir,
Nerede?
sona kaldım.
Sen say.
Abicim ben yerimi çok seviyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
yirmi üç, yirmi beş. Demek ki ya sus. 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 Yapma sus. Sus. Temizlenmiyor. Yapma, buradan bakıyoruz.
Allah ses geldi. Ses geldi buradan.
Bir şey diyeceğim. Dolap kapanmış Gökdeniz. Dolap kapanmış.
Dev, devrimi yap.
Duygu ebe.
Of. Eylül'ü görmedin mi sen?
Eylül.
Eylül yukarıda kus kus.
Bir dakika ben dolaba bakacağım.
Ya ben Eylül'ün ne?
Ya baktım yok.
Neredeydi?
Gel gel gel.
Nerede? Yok.
Bir açarım bakalım.
Yok yok.
Açacak.
Bak yok. Aha burada sus, tamam mı?
Yok orada baktım ben. Eylül.
Of ya devrim gülmeseydin.
Ya sen ne diyorsun lan?
Sus sus.
Kızıyor.
Aa buldum.
Nerede?
Za. <laughs>
Nerede lan?
Gelin aşağıdadır. Ayağım takıldı.
Gökdeniz.
Aga kuşağı benim.
Üst katta yok.
Anne anne kediye bakın.
Ben
Eylül kediye bak. Çabuk. Eylül çabuk.
Ay ay.
YouTube'da bakarsın.
bakayım.
Arkadaşlar bu benim kedim.
Gökdeniz yukarıda. Gökdeniz burada burada. Yatağın oradaydı.
İlk önce Eylül'ü gördüm için söylemesin.
Bakın ilk o dolabın içine girdi.
Hayır baba söyleme.
Her yerim açıktı. Sonra yatağın oraya girdi.
Anne hayır video çekiyorum. Anne video çekiyorum. Anne video çekiyorum. Ya ama.